Canlılar aleminde başka bir alemdeyiz ki bu on ikinci sınıfın temel konusu, son konumuz. Burada biraz değineceğiz. T Y T seviyesinde size lazım olacak kadar değinmiş olacağız bitkiler arkadaşlar. Şimdi bu bitkiler zaten ökaryot yapıda olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda ototrofturlar. Yani kendi besinlerini fotosentezle yaparlar. Kloroplast organelleri vardır. Unutma. Depo polisakkarit nişastadır. Evet, önemli. Eşeyli ve eşeysiz çoğalabilirler. Ve büyümeleri sınırsızdır. Biraz anlamsız gibi gözüküyor ama her yıl belli bir tomurcuk, belli bir filiz verdikleri için aynı noktadan uzamaya, ölünceye kadar devam ederler. Bitkiler arkadaşlar ilk önce ikiye ayırıyoruz. Nedir bunlar? Tohumsuz bitkiler, yani çiçeksiz olanlar, tohumsuz olanlar ve bir de çiçekli ve tohumlu olanlar. Arkadaşlar tohumsuz, çiçeksiz. Evet, bunları da ikiye ayırıyoruz. Bunların da gelişmişlik sırasına göre daha az gelişmiş olan damarsız tohumsuzlar, damarlı tohumsuzlar. Damarsız olanlar karayosunu, damarlı olanlar da eğreltiler arkadaşlar. Tohumluları da ikiye ayırıyoruz. Açık tohumlular, tohumu açıkta olan çamgiller, kapalı tohumlular, etrafımızdaki pek çok meyvenin içinde tohumu saklayanlar. Bunu da tek çenekli ve çift çenekli olarak ayırmış oluyoruz arkadaşlar. Evet gençler, şimdi bu damarsız, damarsız ve tohumsuzlara bir bakalım. Damarsız demek iletim demetleri yok arkadaşlar. Hani elinize aldığınız zaman yaprağın üzerinde böyle damarları fark ediyorsunuz. İşte o yok yani bunlarda. Biz bunlara ksilem ve flüem diyeceğiz. İleride öğreneceğiz. on ikinci sınıfın temel konusu. Bunlar tohum oluşturmazlar. E, tohum yoksa bir şeyle üremeli. O zaman spor, mantarlarda olduğu gibi. Bunlarda kök, gövde ve yaprak gelişmemiştir. Ama gerçek kök, gerçek gövde, gerçek yaprak gelişmemiştir. Yoksa yaprağa benzer gibi durumlar var. Nerede yaşarlar? Nemli yerlerde yaşarlar. Bunlarda da eşeyli ve eşeysiz üreme birbirini takip eder. Alglerde olduğu gibi, yani metagenez vardır. Kök yerine arkadaşlar rizoid denen çok sağlam, kayaları taşları delebilen, salgı üreten böyle köke benzer yapıları vardır. Onunla tutunurlar. Karayosunları ve ciğer otları dediğimiz vatandaşlar bu gruptadır. Damarsız, tohumsuz bitkiler. Şimdi biraz daha gelişmişine bakıyoruz. Biraz daha gelişmişi Nedir o? Damarlı. Tohumsuz ama yine damarları gelişmiş. Bunlarda iletim demeti, yani ksilem ve floem dediğimiz iletim demetleri var. Bunlarda kök, gövde ve yaprak gelişmiş. Yine ılıman bölge ve nemli bölgelerde yaşarlar. Örneğimiz eğrelti otları ve at kuyrukları denen grup var. Eğrelti otları bu gruptadır arkadaşlar. Üremeyi sağlayan rizom denen toprak altı yapıları vardır. Siz üstten kestikçe o alttan devamlı filiz verir arkadaşlar. Evet. Ne yapmıştık? Tohumsuz ve tohumlu bitki diye ayırmıştık. Şimdi geldik tohumlu bitkilere. Evet, artık bunların tohumu var. Bu tohumlu bitkiler iletim demetleri var. Tohum oluştururlar. Eşeyli ve eşeysiz çoğalabilirler. Örnekler üzerinden daha iyi öğreneceğiz. Tohumla eşeyli üreme sağlarlar. Bunu da ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Açık tohumlular. Bakın niye böyle açık tohumlu denmiş? Tohumları olgunlaştığı zaman böyle bir meyvenin içinde, cevizde, fındıkta, elmada olduğu gibi meyvenin içinde olmadığı için ilk gören, sınıflandıran bu ismi vermiş açık tohumlular. E, üreme organları nedir? Çiçeğin yerinde neler var? Kozalaklar var. Bunlarda gerçek çiçekler yok. Çiçek vazifesini yapan kozalaklar var. Meyve oluşturmazlar. İşte tohumlar onun için açıkta kalıyor. Dişi ve erkek kozalaklar ayrı ayrıdır. Yani hermafrodit değildir. Çok yıllık çalı veya ağaçtırlar. Yani ot formları yoktur. Ot olmazlar. Ot şeklinde olmazlar. Hepsi odunsudur. Yaz ve kış yeşildirler. Yaprak dökerler fakat yapraklarını bir anda dökmezler. Çıplak hale gelmezler. İğne yapraklıdırlar. Bu sayede kuraklığa dayanıklıdırlar. Susuzluğa böyle bir adaptasyonları vardır. Kimdir bunlar? Karaçam, ardıç, işte selvi, sedir, ladin gibi çamgil diyebileceğimiz vatandaştır. Kozalaklı vatandaşlar. Geliyoruz kapalı tohumlulara, yani tohumları bir meyve ve koruyucu bir sistem içindedir. Bunlar odunsu veya otsu olabilir. Tek yıllık ve çok yıllık olabilirler. Gelişmiş çiçekleri vardır. Evet, kapalı tohumlarda meyve oluştururlar. Tohum meyvenin içindedir. Yumurtalık gelişerek meyveyi oluşturur arkadaşlar. Tohumlar meyvelerin içinde bulunur. Tipik bir tohumda arkadaşlar bakın tohum kabuğu var. Bir besin doku var. Daha sonra embriyomuz var. Embriyonun altında kökü gelişecek. Yukarıya doğru embriyonik gövde gelişecek. Şu iki tane gördüğümüz kanat gibi yapılarda çenek yapılarıdır. Bunda iki tane olduğu için bu çift çeneklidir arkadaşlar.
Evet. Devam ediyoruz. Şu çenek yapısı karşımıza çıkabilir. Çenek embriyonun bir parçasıdır. Çimlenme anında besin dokudan aldığı besinlerle embriyoyu besler arkadaşlar. Embriyoyu besleyen yapıdır çenek. Şimdi çiçekli bitki dedik. Bir çiçeği tanıyalım. Şurada bir sap var görüyorsunuz. Çanak yaprak. Genelde bunlar yeşildir. Fotosentez yapar. Neyi korumak içindir? Yumurtalığı ve çiçek açmadan tomurcuğu korur. Sonra taç yapraklar var. Bunlar rengarenktir. Çiçekler böcekleri kendine çeker ve tozlaşmayı kolaylaştırır. Ortada yumurtalıktan yukarıya uzanan dişi organdır. Bunun dişicik tepesi var. Dişicik borusu ve dişicik tepesi şeklindedir. Onun etrafında çok sayıda gözüken erkek organlardır. İşte başçıkları ve sapçıkları şeklinde. Dişi organlar genelde bir tane, erkek organlar onun etrafında çok sayıda olur. Alın size bir tipik çiçek. Bu tip çiçeklere hermafrodit diyoruz. Ne demek bu? Hem dişi hem erkek özellikler bir aradadır. Şimdi bu kapalı tohumları da tek çenekli ve çift çenekli diye ayırıyoruz. Az önce gördüğünüz o çenek sayısı bir sınıflandırma kriteri olmuştur. Tek çenekliler. Uzaktan bakınca tanıyabilir misin tek çenekli? Evet, bir kere bunlar tek yıllık otsudurlar. Tek çenekliler. Kambiyum yoktur. Yani enine büyüme yoktur. Bir yıl büyür ve sonra ölür. Kökleri genelde saçaktır. Çok aşağıya saplanmaz. Yapraklarına bakarak tanıyacaksınız. Sapsız ve paralel damarlıdır. Bakın şurada görüyorsunuz. Evet, şöyle yaprakları bu şekildedir. İşte mısır ve buğday aklınıza gelsin. Buğday, muz, lale, zambak, orkide. Kökler de işte gördüğünüz gibi böyle saçak dediğimiz kısa ve çok sayıda, buna saçak diyoruz. Evet, kökünü çekersen veya yaprağına bakarsan bunun tek çenekli olduğunu görmüş olursun. E, bunun dışında kalanlar çift çenekler. Tek yıllık veya çok yıllık olabilirler. Otsu veya odunsu olabilirler. Etrafımızda pek çok gördüğümüz bitki bunlar. Kambiyum vardır. Yani enine büyürler, kocaman ağaç olurlar. Yaprakları saplı ve ağsı damarlıdır. Gördüğünüz gibi yaprakları saplı ve ağsı damarlıdır. Ağ gibi damarları var. Buradan çift çenekli olduğunu anlarsın. Kökünü çekersen kazık köktür. Buradan da yine çift çenekli olduğunu anlayabilirsin. Fasulye, elma, armut ve etrafımızda şu şekilde yaprak gördüğümüz bütün bitkiler çift çeneklidir arkadaşlar. Evet, bitkilerle ilgili bu genel bilgileri de vermiş olduk. T Y T seviyesinde bunlar size lazım olabilir arkadaşlar. Faydalandıysanız abone olmayı unutmayın.